Değerli öğretmenlerimiz, sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gençler, biliyorum hepiniz bulunduğunuz liselerde çok mutlusunuzdur. Ama şundan emin olun, yüz yüze liseye başladığınızda çok çok güzel günleriniz olacak. Ve gittiğiniz her yerde fark yaratacaksınız. Hem yaşamınızda hem bundan sonraki eğitim hayatınızda eminiz çok güzel farklar yaratacaksınız bulunduğunuz yerlerde. Bize yaşattığınız o güzel duygular için çocuklar sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Kurumumuz var gücüyle çalışıyorlar. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
E, hepiniz birer bizim için yıldızsınız çocuklar. E, geçen yıl sıra dışıydı. Bu yılki mezunlarımız da zor bir yıl geçirdi ama sizinki çok beklenmedik bir ortamdı. İnanılmaz mücadele ettiniz. E, ben eminim ki bu aşamayı geçen her biriniz e, ileride çok farklı yerlerde olacaksınız. Bizim bağımız eski Erkan Hoca söyledi, dershane dedi. Gerçekten otuz beş kırk yıl önceki öğrencileriyle görüşüyoruz. Şimdi torunlar geliyor <laughs> öğrencimiz olarak. Ee, biz hep sizinle birlikte olacağız. Bağımız hiçbir zaman kopmayacak. Ee, bugün bir yıl sonra da bu kadar kalabalık bir arada olmamamız bağımızın ömür boyu kopmayacağını gösteriyor. Her birinizle tek tek gurur duyuyoruz. Siz ailelere de bizi duyduğunuz güven ve her zaman gösterdiğiniz destek için sonsuz teşekkürler.
Altı sene evvel açıkçası ablam ve ben babamızın ismini devam ettirebilmek için okullaşma süreci çok zorlu bir süreçten geçtik ve okullaştık. Altı senedir e, çok sağlam adımlarla ilerliyoruz. Buraya taşındık. E, buradaki birçok arkadaşımız beşinci sınıftan beri buradaydı. O süreci çok net gördü. Burada Ee, evet, klasikleşmiş mezuniyet törenimiz var ama ben bu mezuniyeti çok anlamlı buluyorum. Çünkü öğretmen ailesi, idare aile, okul ailesi olarak kök saldığımız bu yerde sizlerle beraber olmanın ayrıca bir anlam olduğunu düşünüyorum. İlk defa burada sizlerle beraber böyle özel bir mezuniyet yapıyoruz. Ömrümün sonuna kadar da bu mezuniyeti unutmayacağım. Ben hayatta esnek olmaya devam edeceğinize, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda sağlam adımlarla çoğalıp büyüyeceğimize yüzde yüz inanıyorum. Ve sizleri gördükçe, sizlerin o gözlerinizdeki ışıltıyı gördükçe o huzuru tüm öğretmenlerle beraber duyuyorum. İyi ki varsınız. Bir okulun en büyük gücü, benim inancım, öğretmenleri idaresi evet, ama mezunları. Mezunları tekrar tekrar okulda görmek bize en büyük gurur. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum tüm ailelerle beraber siz mezunlarımıza. İyi ki varsınız.
Kömür. Defne Ulu. Emre Durak.